Evet. Abi bir uyumuşum. Yani yoruldum muhtemelen, başka bir kanalda benim şey var. Canlı yayın yaptığım bir kanal var. Orada yayın yaptım yola çıkmadan. Biraz yoruldum efendim. Ve şu an geceleri aa güzel de bar varmış. Buraya dalınır ha. Millet böyle. Ben mesela şey zannediyordum. Norveç'te mesela çok çok sessiziydi. Birkaç Oslo'da barlara takıldık. O barlarda da şey dedim ki acaba bu şey böyle seks objeleri satılan yer mi diye. Yok değil. Neyse Oslo çok şeydi. Çok sessizdi barlarda bile. Kışın ortasıyla da alakalı olduğuna vuruyorum bu durum. Neyse. Uyudum kalktım, dedim ki bir markete doğru gideyim. 7-24 market var mı? Var. Oslo'ya nazaran çok daha hareketli. Belki cuma olduğuyla da alakalı olabilir. Bugün cuma çünkü, evet. Ondan sonra yeşil. Şöyle zaten şehrin en hani dünyanın en güvenilir şehri burası. Çok kar yok. Ve yarın, evet yarın ne yapacağım? Yarın sauna olayını yapacağım. Onu yapmak istiyorum. Erkenden olmayabilir. Erkenden birkaç iki müze var. Bir iki tane görülecek yer var şey olarak. Şimdi aslında bugün ne yapacağımı bilmiyorum. Şeye gideceğim. Bu market önemli. Baktım 7-24 market ise böyle de göstereyim sokaklar. Abi sokaklar çok geniş. Nüfusu az. Baya hani geniş, büyük. Az gözüküyor. Ama o kadar da hani o kadar da sessiz tenha değil. 7-24 markete bakacağım. Baktım 7-24 ise bir kafama göre bir tane bar bulurum. Birisine bir musallat olurum hani <laughs> musallat derken sohbet mahiyetinde falan. O şekilde yani. Öyle. Yani bilmiyorum ne başlangıçta benim doğrusu yani Oslo'nun, Norveç'in çok da aktif, hareketli hali. Ben öyle diyebilirim. Aha 7-20 abi 24 saat. Evet. Bu 24 saat gördüğümüze göre bize eve de çok yakın. Onun güzelliği var. Abi bu arada var ya ben bir 3 dakika şeyin önünde durdum. Evin önünde durdum. Anahtarları biraz garip. Aldığım anahtar iç kapıyla iç kapı aynıydı. Hani adam belli yani değiştirmiş orayı komple Airbnb'lik yapmak için böyle yani kolay olsun diye. Ama bayağı bir oyalandım yani. Çünkü kilitleme mekanizması falan değişikti. Evet 7-24 burası da mübarek perdeye koymuşsun. Hiç açık mahiyetinde bir şey yok. Sisäänkäynti. Abi şöyle bir durum da var. Finçe hiç anlamıyorum ya. Harbi yani bir de bir ürünlerde İngilizcenin yazılmaması insanı böyle <laughs> <laughs> Bir şey oluyor ya, bir korkutuyor. Ne o? Elanto. 7-20 ama 7-24 marketler var. Bu tek değildi yani. 11'e kadar açık var. 24 saat açık olan var. Bu güzel bir şey. Ben Viyana'da bulamadım lan. Viyana'da her şey erkenden kapanıyordu. Aa, Tervitalo işte. Ne diyor abi? İşte al bak, gördün mü? Mesela bakıyorsun ya, İngilizce yazılmıyor. <laughs> Hoş alanında değilim. Tamam abi burada sandviç mandviç bu tarz şeyler de yiyebilirsin. Meze, direkt meze alabiliyorsun. Ama mezelerde de şey var ha. Mezelerde direkt somon da var ha. Ay. Hello. Ondan sonra güzel, tamam, bizim en azından marketlik yerimiz var. Okey, kapatabilirim. Ay düştü. Kapatıp hatta tavsiye soracağım. O şekilde. Evet, güzel ablalarla sordum. Biraz da muhabbet ettim. Şimdi dedi ki, dedi abi dedi sen Gare Central'e gitmen lazım ama en azından 7-24 muhabbetimiz de burası. Okey, marketi garantiledik. Bu en önemli şey. Şimdi abi plastik leş almaya gerek yok. Gare Central'e gideceğim. Gitmeden abi neresi? Evet. Vlog. Kameramız olmadığı için telefon. Evet. İlk bilgimiz Central Station. O Central Station olayı aslında şey yani ana santral, Türkçesini bilmiyorum ya. Türkçesini bilmiyorum, Türkçe anlatmaya çalışıyorum. Çok sıkıntılı bir durum. Neyse o şey aslında havalimanındayken ulaşım şöyle yapıldı. Bölge bölge ayırt edildi. Mesela diyelim ki sen Helsinki'nin içine gireceksin. İşte bölge B'ymiş. Bursa yani. Ondan sonra bölge A'ya gitmen için mesela Finlandiya'nın küçük adacıklar var. Onları kapsıyorsa daha pahalı. Mesela havalimanından şeye kadar hani o ana merkez şu an bulunduğum yerler 4 euro 40 B bölgesi. Ondan dolayı o konuda rahat. Yani sıkıntı yoktu. O şekilde o var yani. Şu an düşünüyorum ne diyebilirim. Zaten o yani şimdi birçok merkez var. Merkez dedikleri yer aslında kalabalık mahiyetinde de ben merkez deyince böyle bir daha çok meydan olarak algıladım. Çünkü harbiden çok meydan var. Biraz debate yaptık. Birkaç böyle arkadaşlarla yani sokakta önüme gelenle biraz sohbet eden tiptenim. Valla yani Finlandiya ablalar çok güzeller. Yani şöyle güzeller. O bir kere zaten stereotip olarak böyle biraz daha sarışın, açık tenli, renkli gözlü olduklarından dolayı hani bir ilgi çekiyor ama Mesela şeylere nazaran biraz daha hani Rus ve da Ukraynalı kadınlara nazaran bir tık böyle biraz daha enerjetik görüyorum onları. Hani onlar belki dil, yani dilden de olabilir. Şimdi çünkü Finçe biliyorlar, İsveççe var. E zaten otomatikman İngilizce de biliyorlar bunlar. Çünkü biraz daha hani konuşma aksanı mı diyeyim, dilleri mi bir tık uzak olduğu için hani biraz daha hani İngilizceye bir şekilde biliyorlar. Buraya nereye gidecektim ya? Bu arada evet, Google Location'dan telefondan bakıyorum. Öyle kapatıyorum, video yapıyorum. Ama şu an rahatım %100. %100 şarjım var ya. Abi hep alacağım diyorum şeyi. <laughs> Aksiyon kamera. Ya almıyorum diyorum ulan. Pahalı lan. <laughs> Borcum var diyorum, harcım var. Diyorum, telefonla hallederiz hesabı. İki tane powerbank atar biter. O şekilde şöyle bir cimrilik yapıyorum yani. Cimrilik değil abi. Ne yapayım, borcum var. Neyse hacı. Öyle yani. Ben onun dolayı ablaları çok güzel gördüm. Annemle bir debate vardı. Annem diyor yok ki ya o kadar güzel dedim. Dedim kadın sen bilmiyorsun. <laughs> Çünkü böyle böyle şey aa falan böyle tarzında, bilmiyorum, benim de enerjim de olabilir ama. Bari. Abi helkan bari. Abi bara bari diyorlar. Yani anlatabiliyor muyum? Baya değişik. Burada yazıyor bari de. Videoda gözükmeyebilir. Ha abi buralar sessizleşmeye başladı. Burada Tenna sokak kadar olmasa da yani abi yani şey aslında var ya, şehir küçük değil. Büyük şehir yani. Nüfus az. Bir de adamlar hani şey düşünmüşler abi. <laughs> Her tarafta dört tane araba yan yana mı olur diye. Yani yürüme olsun, normal hani yayalar için olsun, arabalar için olsun. Çok geniş. Bir de infrastruktürler şey güzelliği var. Hani hem eski ama yenilenmiş de yenilenmiş eski gibi. Adam var ya böyle kalın tekerlekli bisikletini aldı, ne güzel sürüyor ya. Onu çok gördüm bu. Aa bak abi koşu. Benim kafamda. Vallahi ya. Ama bu saatlerde de böyle şey çok var. Yani köpeğini dolaştıranlar çok oluyor. Gerçi onu Viyana'da bir yerde çıkmıştım gece 2'de mi 3'te mi? <laughs> Niye çıktığımı söylemeyin de ama orada mesela şey çok gördüm. Gece 2'de 3'te bakıyorum adam maraton misali hazırlanıyor böyle antrenmanına, hani böyle koşusuna falan. Keza hayvanlarını gezenler öyleydi. Hani ondan Viyana'da mesela. Ama Viyana'da şöyle bir sıkıntı var. Çok az çok az açık yerler vardı. Orada zaten makineler vardı. Hatta makineler o kadar gelişmişti ki, yani gelişmişti dediğim Şöyle hani her tarafta yoktu ama var olanlarla sex toys bile vardı. Yani diyelim can sandviç mi çekti? O da var. Su da mı çekti? O da var. Ablayla bir şey yapmayı mı düşünüyorsun? <laughs> O da var. Hani makinede onlar da ayarladılar. O baya bir gülmüştüm. Onu galiba bir storiesini çekmiş olmam lazım. Bu arada bu formatlarda videosu var YouTube'da. Buğra Güzelsoy olarak. Bir de benim şahsi Instagram'ımda hani story story böyle dosyalandırıyorlar ya. Onları da koyuyorlar. O koyacağım. Bu ama şey formatı olur ya. YouTube formatı olur. Bilmiyorum koyar mıyım, koymaz mıyım? Koyabilirim aslında Instagram'da. Ama beni yorar bu durum. Şöyle bir manzara çek hesabı. Hadi kapatalım. Göstereceğim. Sonradan fark ettim, kocaman martı kafası var burada. Onun fotoğrafını çektim de. Ha şurada. Görmeniz lazım. Ha şurada. Kocaman martı kafası var. Neyse, Instagram'da net görürsünüz o fotoğrafı. Bir de abi şuna hayranım. 7/24 fitness ya. Bunun olması lazım her tarafta. 7/24 fitness abi, gece 2'de 3'te uyku mu tutmadı? Kalkacaksın, fitnessini yapacaksın. Zaten yerin adı öyle. Fitness 24/7. Baksana abi. Böyle böyle bir yer olsa var ya, hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle boks salonları var yani. <laughs> Gece iki tane sparring mi yapmak istiyorsun? Adam mı bulamıyorsun? Gel işte yani. <laughs> Orada çok var. Zaten ondan bayağı gelişmişler. Müsabaka olarak. Ama bak burada hareketlilik seziyorum. Yok, bu Gare Centrale. Gare Centrale şu şekilde. Düz gideceğiz biz. Düz gideceğiz galiba. Yok ya, kuru kalabalık ya. Dur dur bir saniye. Ben şimdi koklayacağım oraya. <laughs> Neyin nerede olduğunu bileceğim. Orada bir kere bak, ışık güzel bir gösterge. Bir insan ışıklardan çıkıyorsa bir yerlerden güzel bir yer. Abi karanlıkta insanlar çıkıyorsa daha güzel. <laughs> Yok şaka. Presidentti. Aha, Japon yok. Japonca mı? Gift shop. Japonca abi bu abi anime manga deyince bu benim alanım. Oralarda gireceğim zaten, bir tespit ettim, şey tespit ettim. Nedir? Bir manga satan yeri tespit ettim. Bir oraya gideceğim yani. Bir orada Prisoner Riku mangamı arayacağım kardeşim. Ha abi buraya dur. Ya yine bakmam lazım şu Google'e ya. Merkez gar burası oluyor. Hop. Merkez gar burası oluyor. Aslında burada işte dediğim gibi bütün mekanların, barların olduğu yer burası. Şimdi aslında birkaç tavsiye aldım <laughs> ama bulamadım onları. Şöyle göstereyim biraz sizlere.
Genellikle illaki buraya geleceksiniz. Eğer Helsinki'de diyelim havalimanından çıktınız, Helsinki'ye geldiniz. Zaten bu merkezden birçok yerlere yakın olmuş oluyor. Burası bir coffee shop. Espresso House. Espresso House da buranın direktmen hani şey, bilmiyorum lokal mi değil mi ama oranın buranın Starbucks'ı gibi lokal. City Center zaten burası şey AVM lan. Burası AVM. AVM'ye geldik. Ve burada restoran olmasa işte ana gar burası. Şimdi aynen açık ama her tarafa. Saat mesela 11. Bence yine aktif 11'de. Abi Zürih'te bu saatlerde 10'da falan her taraf kapalı oluyordu. Ondan dolayı ben Norveç'te öyle, Viyana'da öyle. Ondan yok, benim çok hoşuma gitti. Bakalım.